Evet, hepinize tekrardan merhaba. Pro GamingS Top CB İbrahim. GamingS Top İbrahim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir kurulum videosuyla karşınızdayız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu kurulum videosunda sizlerle şey kuracağız. Minecraft Story Mode kuracağız arkadaşlar. Ben zaten indirmiştim. İlk önce Google'a giriyoruz arkadaşlar. Ve buraya Minecraft Story yazalım. Minecraft Story Mode Torrent yazıyoruz. Sonra ilk çıkan yere tıklıyoruz. Sonra arkadaşlar burada bir yer var arkadaşlar. Burada indiriyorsunuz. Ben indirdim. Da uTorrent'ten göstereyim. Arkadaşlar bunun için size iki program gerekli. Biri uTorrent indirebilirsiniz buradan. Diğeri de Daemon Tools. Bu iki program lazım sizlere. Neyse, şimdi burada gönderiliyor diyor arkadaşlar, görmüş olduğunuz eve indirdim. Bunun üstüne tıklıyoruz. Devam et diyoruz. Ve bu sizi bir yere yönlendirecek arkadaşlar. Sonra buranın üstüne tıklıyoruz. Bekleyelim arkadaşlar. İmaj bağlanıyor diyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ben bir hemen bilgisayara gireyim. Burada böyle bir şey var arkadaşlar. Buna tıklayın. Şuradan tıklayın. Hayır arkadaşlar, şöyle değil. Sağ tık yapın, aç deyin. Sonra setup'a tıklayın arkadaşlar. Sonra arkadaşlar burada tamam deyin. Şarkı çalıyor. Şarkıyı kapatabilirsiniz. Nereye kuracağınızı seçin. Next deyin, next deyin. Bu kursun arkadaşlar. Ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kurdu. Sonra bunların hepsini seçin arkadaşlar. Finish deyin. Bekleyin arkadaşlar. Bunu onaylayın. İleri deyin. Bu şimdi kuruyor arkadaşlar. Ekran kartını güncelliyor. Bekleyelim arkadaşlar. Bekleyelim arkadaşlar biraz. Bekleyelim, bekleyelim, bekleyelim. Ben videoyu durduruyorum hemen. Bu yine kursun geleceğim. Evet arkadaşlar, şimdi kurulum tamamlandı. Son diyoruz. Bir pencere daha gelecek. Görmüş olduğunuz üzere. Sonra buraya next deyin arkadaşlar. Bekleyin. Yani vermiyor hatası verdi. Rahat olsun ki. Evet arkadaşlar, şimdi kuruyor bu.
Ben Google'da ne açtıysam artık. Neyse. Finish diyoruz arkadaşlar. Bir pencere daha gelecek. Yine next diyeyim buna. Finish diyor arkadaşlar. Sonra buna sağ tıklayın arkadaşlar. Dosya konumunu aç'a tıklayın arkadaşlar. Bu zaten size dosya konumunu atacak. Sonra arkadaşlar buradan pardon aç diyoruz. Crea'ya giriyoruz. Ben gireyim. Sonra buradakileri alıp şuraya atıyoruz. Sonra tüm çakışması kopyala değiştir diyoruz. Ve oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere story mode şeyimiz de burada. Bunu hemen oyunumuza atayım. Neyse arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar, like ve yorum atmayı ve öncelikle de abone olmayı.